Hocam soru başlıklarını geçmeden önce dilerseniz Murat TOPBAŞ kimdir? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Peki. Aslında ben Afyon Sandıklı doğumluyum. İlk orta liseyi Afyon Sandıklı'da okudum. Arkasından Akdeniz Üniversitesi Fakültesi'nde 94 yılında mezun oldum. İşte bir yıl kadar bir mecbur hizmetten sonra Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı'nda asistanlık görevimi yaptım. Arkasından yine kısa bir süre Antalya'da görev aldım Hıfzı Enstitüsü'nde. Ondan sonra 2001 yılı Ocak ayından itibaren de Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı'nda öğretim görevlisi olarak başladım. 2004'te yarım doçent, 2006'da doçent, 2011 yılında da profesör unvanını aldım. Yani 21 yıldır Trabzon'da ve Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin bir ferdi olmaktan büyük ve onur ve mutluluk duyuyorum, gurur duyuyorum. Ve çalışma alanlarım açısından da halk sağlığı birçok sağlıkla ilgili konuyu ilgilendirir. Ve onunla çalışır. Çevre sağlığı, iş sağlığı, işte bağımlılık, az sonra konuşacağız, bulaşıcı hastalıklar, bulaşıcı olmayan hastalıklar. Yani aklınıza gelebilecek her türlü koruyucu, tedavi edici ve rehabilite edici sağlık hizmetlerinin planlanması, yürütülmesi ve uygulanmasının izlenmesi noktasında çalışmalarımız var. İşte bilimsel anlamda da oldukça yoğun çalışan bir bölümünde üyesi olmaktan mutluluk duyuyorum.